Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Yunanistan'dayım. Yunanistan'a bir ufak bir eğlenceli bir koşu yarışı için geldim. Oh, çok zor yarıştı. Ama hazır gelmişken tabii bisiklete de binmek lazım. Çünkü yarışlar geliyor. Dünya şampiyonaları geliyor. Ve Frankfurt'tan sonraki ilk uzun bisiklet antrenmanıma çıkıyorum. Bunu da işte kısmet Yunanistan'aymış. Bugün böyle dört buçuk beş saatlik falan bir antrenmanımız var. Ve neden burayı seçtim? Çünkü yollar çok güzel arkadaşlar. Araç yok. E tabi koşu için gelmişken bunu da değerlendirmek lazım dedim. Biliyorsunuz buraya geçen senenin sonunda bisikletle giriş yapmıştık Yunanistan'a. O zaman da zaten yolları söylemiştim size. Ve burada da, bugün de burada böyle içeride bam bam bineceğiz. Bugünkü yarışın özelliği arkadaşlar bu arada. Evet, bugün bir yarışımız var. beş K koşacağım ben, çok değil. Antrenman gibi. Ama zaten kumda bir yarış bu. Bayağı sahilde yarışacağız. Buraya böyle bir altı kişilik ekip olarak geldik. Herkes bir parkura girdi. Kamil var mesela. O yirmi sekiz koşacak. Orçun beş koşacak. Cüneyt on koşacak. Engin abi on koşacak. Falan böyle. Biraz kafa dağıtma amaçlı şöyle bir gezi yapalım dedik. Buralarda çok güzel kamp yapılabilir arkadaşlar. Yollar efsane. Bugün seçtiğim rota zaten dümdüz bir rota. Böyle bir yüz yirmi kilometrelik. Bakalım onu sonuna doğru uzatacağım herhalde. Hadi bakalım şimdi yavaş yavaş aero moda girelim ve bam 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 devam. Uh, özlemişiz be. Ha, bu arada bu uzun antrenmanda neler kullanıyorum arkadaşlar, bakın. Buraya iki tane suluğum var. Hem şu öndeki ufak aero suluk hem de onun üstünde normal suluk. Ve altta Trek'in normal böyle bir sekiz yüz mililitrelik. Bunların hepsi On The Go Fuel'la dolduruldu. Hepsinde yani karbonhidratlı bir içecek var. Yanıma da On The Go'nun hydro tabletlerini aldım. Eğer ileride su aldığım zaman onları içine atacağım. Sonrasında jel aldım tabi. Yaklaşık altı tane falan jel aldım. Bu antrenmanlarda işte bunları denemelisiniz arkadaşlar. Ve zaten hem denemek için hem de antrenmanın düzgün çıkması için düzgün de beslenmelisiniz. O yüzden bu yüzden antrenmanda telef olmamak için beslenmeyi de düzgün yapmak lazım. Bir tane de bar aldım bu arada. Yurt dışından aldığım bir Clif diye bir marka var, onun barı. Ha, bir de kulaklıklarımı taktım. Bu tür uzun antrenmanlarda bu şok kulaklıklar efsane arkadaş oluyor. Şu anda mesela Athena çalıyor. Oh!
Hadi yorulmak olmaz, yorulmak olmaz diye bağırıyor bana orada. Devam. Evet, geçen videoyu yayınlayınca çok sormuştunuz arkadaşlar, Yunanistan'a nasıl giriliyor diye. Schengen vizeniz olması lazım. Tabii ki pasaportunuz olması lazım. Biri de sormuş, abi pasaportla mı giriyoruz diye. Tabii ki pasaport ve Schengen vizeniz olması şart arkadaşlar. Geçerli bir Schengen vizeniz. Bisikletten çok rahat çıkabiliyorsunuz. Hiçbir şey sormuyorlar. Oradan bisikletle çıkınca işte bizim gittiğimiz Adampoli var. Dede Ağaç. elli kilometre falan. Oraya çok rahat gidebilirsiniz bisikletle. Ve araçla da çıktığınız zaman buralarda böyle çok güzel rotalar bulabilirsiniz. Evet, Türkiye'deki yollarımız da Türkiye'de çok güzel. Ama burası antrenman yapmak için daha bir güvenli. Hele son yaşadığımız olaylardan sonra ben İstanbul'da çıkmayı çok düşünmüyorum açıkçası. Zaten ben çıktığım zaman anca Şile'ye falan gidiyorum. Üvezdi falan. Oralar daha rahat oluyor. Hadi bakalım. Devam. Evet, ana yoldan çıktım arkadaşlar. Şöyle sahil tarafına bindim. Böyle burada mis gibi bir sahil var. Oh. E gelmişken biraz da gezelim öyle. Bam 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 gidiyoruz da etrafa da bakalım yani. Evet, şu anda bir sahil kasabasından geçiyorum arkadaşlar ve yollar burada da efsane. Bakın böyle bir durumdayız. Demin böyle sol tarafta evler vardı hemen denizin dibinde. Biz de olsa asla affetmezler, hemen oralar tesis olurdu. Öyle yerler. Oh. Evet, şu anda çok değişik bir yerden geçiyorum arkadaşlar. Sol tarafım göl, bu sağ tarafım deniz. Böyle değişik bir durum. <laughs> Şu anda bir köprüdeyiz ama bu ikisi birleşmiyor. Ya da şurada bir yerde birleşiyordur. Keyifli valla. Şu anda haritada da görüyorsunuz tam şurada. Böyle keşfetmek lazım. Yol kalitesi ama hala harika.
Shimano'nun bu yeni gözlükleri efsane. Yaklaşık üç saat oldu. İşte yüz kilometre oldu. Terliyorum ama gram buğulanma yapmadı. Görüntü o kadar net ki yani ilk takmışım gibi pislenmiyor yani. En güzelliği bu. Çünkü diğer gözlüklerde böyle bir sıkıntı oluyordu. Böyle başlıyorsunuz sürüşe. Belli bir süre sonra kirleniyor ve etrafı rahat göremiyorsunuz. Bunlar gerçekten efsane arkadaşlar. Bakın ve bu çok kolay bir şekilde çıkabiliyor. Camı çıkabiliyor. İsterseniz hemen beyaz camını takabiliyorsunuz. O açıdan da çok rahat. Evet, bu arada dönüşe geçtik. Yine o kanalın oradan geçiyoruz. İki bisikletli var burada. Tur yapıyorlar. Antrenman sonuna geliyoruz arkadaşlar. Böyle yüz kırk yedi buçuk, yüz ellide bitireceğim. Şimdi zaten geldim eve ama bir yüz ellilik yapalım dedim. Bakın burada böyle böyle anıt gibi bir şeyler var arkadaşlar. Yol boyunca var. Bu şu demek. Buralarda bir yerde bir kaza olmuş ve burada ölümlü bir kaza olmuş. Onun için bunun anısını tutuyorlar. Evet, biz de aslında böyle bir şeyler yapsak güzel olur. En azından bisiklet kazası olan yerlerde böyle bir şeyler yapabilsek, bir bisiklet heykeli gibi bir şey. Orada hem o kişinin anısını yaşatırız orada, hem de e, oraya onu görenler daha dikkatli olur. Bu da güzel bir önlem aslında. Hem anmak hem önlem açısından. Hadi şimdi döneyim ben ve şu antrenmanı bitirelim. Daha koşacağız. Biraz da yüzeriz. Şimdi ekibi size tanıtacağım. Kimlerle geldik. Güzel bir tur oluyor. Çünkü işte böyle kalabalık gelince keyifli oluyor bu tür şeyler. Evet. Maalesef bisiklete yalnız çıkıyoruz. Kimse benimle yüz kilometre, yüz elli kilometre gelmiyor. Ama bol bol yarın koşacak insan var. Hadi şimdi eve gidelim. Ve evimize geldik arkadaşlar. Tam yüz elli nokta sekiz kilometre, bir saat elli dakika. Bakın böyle bir ev var burada. Şunu kapatalım. Evet, böyle müstakil bir ev tuttuk. Bayağı bahçesi falan var. İçinde köpeğimiz bile var. Ve böyle olunca daha rahat oluyor tabii ki. Kalabalık olunca da daha ucuz oluyor. Yani biz burayı iki, iki, iki günlüğüne altı bin liraya falan tuttuk. Ve altı kişiyiz. O yani adam başı bin liraya falan geliyor. İki günlüğü. Bu da gerçekten çok ucuz oluyor. Ve böyle olunca mutfağımız falan da var içinde. İstediğimiz her şeyi yiyebiliyoruz. Ben sabah yulafımı yaptım. Yedim gittim. O yüzden de şimdi mesela gene yumurtamı yapacağım. Yurt dışında bunlar büyük avantaj arkadaşlar. Ben mesela Dünya Şampiyonası'nda Nice'de de aynı şekilde yapacağım. Lahti'de de aynı şekilde. Yine böyle bir ev tutmuş olacağız. Hadi bakalım şimdi. Gidelim, bizimkiler ne yapıyorlar? Uyandılar mı? Saat on iki oldu, uyansın.
Size koğuşu göstereyim arkadaşlar. Bakın.
Engin abi gel.
<laughs> Burada Kamil'imiz var.
Askeri bilgi veriyoruz.
Kamil şu arkada yattı. <laughs> Cüneyt şurada yattı. Burada bir abimiz yattı. O şimdi e, sahilde onu göreceksiniz.
Sahilde yatıyor.
Bayağı büyük bir abimiz. Bence buraya sığdı. <laughs> Orçun içeride. Engin, Engin abi de hala yatıyor içeride.
İçeride.
Engin abi.
İşte triatlet Engin geliyor.
Triatletimiz saat on iki. Ve işte burada. <laughs> Evet, ben de mutfakta yattım arkadaşlar. <laughs>
Ama en iyisi olduğunu söyle.
En iyisi o, yemin ederim. Çünkü ya, sabah erken çıkacağım için ben hemen sakin, hiçbir şey olmadı.
Sakin, sessiz.
Tabii sizin sakinliğiniz nasıldı? Sessiz miydi buralar?
Sence?
<laughs>
Burada aslanlarla yatıyordum. <laughs>
Evet, o Burak arkadaşımız biraz gürültülü bir şekilde.
Perdeyi çekmişler bak şurada perde var.
Ha perde, evet perde şey yapabilir, ko kurtarabilir.
Sesi.
<laughs>
Sesi kessin diye ama.
Evet. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, bu tür tatillerde böyle büyük evler çok faydalı oluyor. İşte benim yatağım da burasıydı böyle. Bunu böyle açıyorsun, kocaman oluyor ve direkt kahvaltılar falan falan burada hemen hazırlıyorsun. Benim de kahvaltımı hazırlamışlar sağ olsunlar, bakın. Oh, tabağım hazır. Oh. Vallahi işte beş yıldızlı otelde yok bu yani. Şimdi kahvemizi de yapalım ben şurada. Ve evet, yarış alanına geldik arkadaşlar. Bakın yarış alanı böyle bir yer. Bugünkü yarışımız bayağı plaj koşusu. Evet, ben beş K koşacağım arkadaşlar. Böyle fıtı fıtı. Önce bir denize gireyim diyorum. Biraz böyle tatil gibi. beş saat bisiklete bindik zaten. Biraz da keyfini çıkaralım. Ama bunları muhtemelen bir sonraki vlogda izlersiniz. O eğlenceli koşuyu, bu sonrasında bir de parti var. O partiye de bir şeyler çekeriz. Hadi bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bakalım başlıyoruz.